Hatay iki bin yirmi üç yılında Türkiye'den ayrılıp ayrı bir devlet olabilirmiş. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Keşke olsaydı.
Neden?
Neden? Daha rahat olurduk bence. Yani Hatay zaten e, dört ayrı medeniyetin ortak bir yaşam alanı. Ve ayrılsaydı daha iyi olurdu yani. Her şey daha iyi olurdu bizim için.
Yani Hatay tek başına kalkınabilir mi?
Bence kalkınabilir. Yani Hatay o yönden çok zengin. Topraklarımız zengin. Ticaretle ilgileniyoruz. Yani sınırımız da var. Şu anda tabii e, sınırımız kapalı olsa da daha önceden sınırda gerçekten güzel ticaretler yapıyorduk yani.
Hatay iki bin yirmi üç yılında Türkiye'den ayrılıp ayrı bir devlet olabilirmiş. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Hatay bizi kendi öz kabul etti ve biz de Hatay'ı topraklarımız içinde bir bütün olarak gördük. Hatay'ın Türkiye'den ayrılması, Türkiye'nin Hataysız olması mümkün değildir. Ben Giresunluyum. Giresun'dan geldim. Misafirim. Hataylıyım, Giresunluyum.
Arkadaşlar seksen bir ile sorsanız ayrılmak ister. Neden mi? Şu an bu ülkede suça teşvik var. Bir halka soruyorsunuz ekonomik durumunuz nasıl diye. bin lirası zaten kiraya, beş yüzü ev masraflarına. Buna şuna derken para kalmıyor elde. Bu da ne demek oluyor? Şu teşvik olun. Bu şekilde de halkı da suça teşvik ediyorlar. Yani şahsen ayrılmalıyız. Benim düşüncem bu yönde.
Vallahi ayrılsınlar abi, çünkü Hatay çok kötü bir yer.
Neden?
Abi insanlara iyi ama kardeş kavgaları oluyor. Anladın mı? Yani abi bence ben gideceğim çünkü. Ben Marmaris'e gideceğim mesela. Fan fin fon.
Valla çıkartabilen çıkarsın abi. Çıkartabilen çıkarsın diyorum.
Ee, yani bence ayrılmasın. Ee, bin dokuz yüz yirmi üçte Hatay e, Cumhuriyet'e katıldı. Etsin. Ayrılmasının bir nedeni yok. Yani ayrılsa herhangi bir e, artı değer olmayacak yani. Nasıl olsa burası da Türkiye Cumhuriyeti. Teşekkür ederim.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ya eklemek istediğim şu, e, şu yani burası e, sınır bölgesi, sınır ili. Aslında biraz da istihdamın e, daha e, yükseltilmesi için bir şeyler yapılabilir. Ha, şu anda kadar herhangi bir fabrika kurulmadı. Biraz e, üvey evlat muamelesi gördü. Görmeye de devam ediyor. Ama her şeye rağmen e, Hatay halkı mutludur burada. Etmeye bence en uygun şey budur.
Hatay iki bin yirmi üçte Türkiye'den ayrılıp ayrı bir devlet olabilirmiş. Bu konuda ne düşünüyorsun?
Vallahi bir Türkiye'ye bağlı kalsa bizim için daha iyi.
Neden?
Ne mutlu Türk'üm diyene çünkü.
Bence Hatay yeni Büyükşehir Belediyesi olduğu için e, Türkiye gibi bir cumhuriyetten ayrılıp kendine ülke kuramaz. Onun için bu konuda e, doğru bulmuyorum. Böyle bir şey olacağını da zannetmiyorum.
Ayrılması mümkün değil yani.
Öyle görüyorum ben. Yani abi
Hayırlı olsun abi, başka bir şey yok.
<laughs> Hayırlı olsun abi.
Aynen abi, başka bir şey yok.
Yani Hatay tek başına kalkınabilir mi sizce?
Tek başına kalkınamaz abi.
Ya daha zengin oluruz.
Kara sınırlar bir kere küçücük.
Peki, teşekkür ederiz. Hatay iki bin yirmi üç yılında Türkiye'den ayrılıp yeni bir devlet olabilirmiş. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Yani bir devlet olabilmesi için mi?
Evet.
Hayır, biz Türkiye Cumhuriyeti'nden memnunuz.
Yani Hatay tek başına kalkınamaz mı?
E, kalkalım zaman biz mem- devletimizden memnunuz. Yani bundan daha güzel bir memleket, daha güzel bir yer ne olur ne olacak. Çok memnunuz çok şükür memleketimizden. Allah huzurumuzu bozmasın inşallah. Başka ne diyebilirim ki?
Vallahi.
Zaten Hatay eskiden kendi başına bir devletti.
Evet.
Şimdi yine öyle bir şey olabilir. Ama olamaz aslında.
Yani Hat- Hatay tek başına kalkınabilir mi?
Hayır.
Neden?
Çünkü tek başımıza yapamayız. Türkiye bu. Hep beraber olmamız lazım.
Peki ayrılsa nasıl olur?
Olmaz ki.
Yapamayız. Yapamayız, olmaz.
Bence olamaz.
Neden?
Çünkü Hatay tek devlettir.
Hatay yani tek başına kalkınabilir mi?
Kalkınır.
Neden kalkınır?
Çünkü Hatay güçlü bir şeydir. Güçlü bir milleti vardır yani.
Abi e, Türkiye'den ayrılıp başka bir devlet olursa kötü olmaz aslında yani. Ama başka bir ülkenin sınırları içine girerse kötü olur. Hatay abi yani Türkiye'nin en turistik şehirlerinden biri arasında sadece reklamı yapılmamış bir marka yani. Fazla tanınmamış, yoksa abi kumsalımız falan. Ya kumsal aslında satılmış. Herkesin şeyi para olduğu için satılmış ama kumsalımız falan var yani abi, tanınması gerekir.
Yani Hatay tek başına kalkınabilir mi?
Tek başına kalkınamaz abi. Boku yeriz.
Ama biraz çelişkili oldu sanki cevapların.
Abi <laughs> biz gidersek kafamızda gider.
Teşekkür.
İmkansız ya.
Neden imkansız?
Ben varım çünkü. Hatay'ı ben mi alırım, bir şey değil.
Teşekkürler. Sen Hatay'ı tek başına kalk- kalkındırabilir misin?
Kaldırırım ya. Sen ki yani abi. Boş ver et ya. Kaya alt evre nokta sıfır ekleyin güzel kızlar. Kapat.
Neden?
Abi en iyisi ne? Hatay'da ne var?
Yani Hatay tek başına kalkınabilir mi?
Kalkınır abi. Bütün hepsi zaten Arap.
<laughs> Yani hepsi kalkınır bence.
Peki. Hatay iki bin yirmi üçte Türkiye'den ayrılıp başka bir devlet, başka bir ülke olma yolunda ihtimali var. Böyle bir ihtimali var. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Ee, şimdi bu ihtimal neye dayanarak oluyor tam olarak onu açıklar mısınız?
Ee, Lozan Barış Antlaşması'ndaki belgelere dayanarak.
Yani atılan imzalar sonucu bu Hatay kendi cumhuriyetini istedikleri zaman tıpkı yani Sevr Antlaşması'nda yapılan imzalarımız var ya.
Aynen. Aynen. Yani Lozan Barış Antlaşması bitiyor.
E, evet, Lozan'dan ziyade Sevr Antlaşması'nda derken mesela Kürtlere verilen haklar vardır.
Evet.
İsterlerse bunlar özelliklerini kurarlar ve kendi bayraklarını, sancaklarını dikerler.
Evet.
Türkiye'ye bağlı olarak. Ki bu bir oyunda ama bizim halkımız ne yaptı o gün? Bu hak olduğu halde o günden bugüne kadar bunu şey yapmadı, kullanmadı. Bunu insanların artık dışladığı, yani Amerika'nın zencisi dediğimiz Kürt kardeşlerimiz yeni yeni birleşmeye başladığımız, yeni yeni akrabaya olduğumuz, bugüne kadar e, bizi düşman olarak gösterilmiş.
Evet.
Doğru mu? Bir de ilmi siyaseti var. E, bu şekilde bir, Kürtler bu duruma düşmedi. Bizim Hatay nasıldır? Mozaiktir, doğru mu?
Aynen.
Şurada otuz tane adam olsun, otuzuna da sor, otuzu ayrı ayrı cevaplar verecektir. Ama sonuç itibariyle, sonuç.
Evet.
Burada gerçekten öyle bir şey olursa Hatay'ın şöyle bir özelliği vardır. Belki toprağından, belki ırkından, belki soyundan. Biz Arap kökenliyiz genel olarak.
Evet.
Arap olmayanların içinde Süryaniler var. Hristiyanımız var, Yahudimiz var vesaire vesaire. Geniş bir kültürümüz var.
Türk'ümüz bile var.
E bu güzel bir şey, zenginlik. Peki şu çarşıda kaç tane, kaç çeşit insan yaşıyor sizce?
Her medeniyetten var.
Ben bu çarşıyı ortalama haftada sekiz kere dokuz kere kullanırım. Bugüne kadar bu çarşıda esnafların kavga ettiğini görmedim. Gördün mü?
Hayır, görmedim.
Peki böyle bir anlaşma için biz Türkiye'den ayrıyız. Bizim belediye başkanımız Lütfü Savaş, doğru mu?
Evet.
Ben geçen gün bir açıklamasını televizyonda denk geldim. Televizyon izleyen bir insan değilim. Dedi ki ne orada işte özelleştirmeler sonucu bilmem neydi bilmem neyse satıldı. E, otuz iki milyar dolar kazan elde edildi. Evet. E, otuz iki milyarın üzerine kırk dört milyar dolar Suriyelilere harcandı. Lütfü Savaş ne dedi biliyor musunuz orada? Dedi ki ne?
Ne dedi abi?
Yok. Durun. Öyle bir şey yok. Hani onlar partizanlık olarak birbirlerini karalama kampanyası var ya.
Evet abi.
Lütfü Savaş M H P kökenlidir. Buranın çocuğudur. Bizim kardeşimiz, abimiz, e, dedemiz, nenemiz, her şeyimiz yani.
Evet abi.
Herkesin bir akrabalığı var, tanışlığı var. E, ona rağmen ne yaptı? Bak Hatay çocuğu olma özelliğini korudu. Ne dedi orada? Dedi altı milyar dolar harcama yapıldı.
Evet.
Ya altı ya dört milyar. Onun iyi hatırlamıyorum. Şimdi bizim başkanımız, seçtiğimiz başkan bu. Sizce bizim seçimlerimiz nasıl olur?
Yani ya Hatay Hatay tek başına kalkınabilir mi sizce?
Ben aynı soruyu sana sorayım. Hatay tek başına Türkiye'nin en zengin ilçesi Reyhanlı.
Evet.
Türkiye'de Erdoğan çocuk atıyorum ki iki bin T L, üç bin T L, üç bin dolar veya bilmiyorum bunun istatistiklerini ama üç bin T L dolar veya diyelim. Borsa doğuyor. Tamam eyvallah. Ama bizim Hatay'da doğan her çocuk o kadar sermayeyle doğuyor. Bir politikamız var. Gerek sınır ticaretimiz, gerek buradaki ortamlarımız. Nasıldır sizce? Herkes rahat. Bak herkes şu çarşıda dolaştığın zaman e, paramız yok, paramız yok, yardım istiyoruz değil mi? Geçen ben galericiye gittim.
Evet.
Araba alıp satacağız babama. Bir tane başka galerici geldi. Ya dedi bin T L var. Dağıtıyorlarmış. Sen kayıtla başvurdun mu? Oldu.
Ne oldu abi?
O dedi hadi Allah dedi. Adam beni unuttu orada. Bak ne kadar kar edecek. Devlet demek hepimiz demek değil miyiz?
Evet.
Bütün olarak. Buradan bir kuruş çalan adam seksen bir milyon hakkını çalmış olur mu? Hayır olmaz. seksen bir milyon değil. Daha gelecekler var.
Yani
Doğru mu?
evet.
Eğer ki bu zihniyet bizim Hatay'da varsa ki var, kardeşlik yuvasıdır burası. Tabii ki yani provokasyoncu diyorlar. Ben hain diyorum.
Medeniyetler şehrimiz.
Ben sana şurada kötülük istiyorsam bende bir problem vardı. Bu iki kere iki dört. Bizim Hatay'da bu çok az. Bu kadar Suriyeli tek barındıran yer yani kavgasız dövüşsüz. Tabii ki gerek gerek oluyor.